Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Bu ne oyunuydu lan? Harbiden bu ne oyunuydu? Oyunun ismini unuttum ben. Nasılyım? Heh. Haydi bay bay. Oha. Her mermisi varmış bunun. Ya mermisi varmış ya. Niye sınırsız mermisi yoktu ki? Oha, öyle zıplama mı olur? Kendi öldü lan. Ya oğlum bir öl ya. FBI gibi dalalım o zaman biz. Oo! O zaman oğlum. Oy. Um. Ah. Ha ha ha. La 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 gelemiyor ki. Oğlum. Oo, iddialısın. Allah. Allah. Sen çok taşınıyorsun ama kardeş. O bak ne biçim zıplıyorum ama. Spiderman görse filmini alır beni. Ben bunu kurtarmam. Dur. Ops.
Hadi ben çıkar. Ben onu tur tartsa mıydım ki? Neyse neyse, umurumda değil. Abi o top bana çarparsa ben gittim. Allah! Ölüm çorbası tarifi. Ah, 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 ah. Yemeğe bak ya. Oh, kısa günün kârı. Things are Bak, yumruğu görüyor musun? Benim ça gücüm var. Çinçan Hancı ustam öğretti onda. Özel tekniğiymiş. Lan. Allah. Ama o. Lan. Lan o beni deşer. Abi. Ne? Adamın tolu bacağı toplu lan. Lan abisi. Ben bunu verirsem oh. Ben kelle alırım trash. Aa, sen ona bana tekmeyi koydun mu? Öl lan. Oy oy oy. Oy yavruma ya. Uf mu oldu lan? Kardeş merhaba. Bam.
Lan. Baba Pro'yu görüyorsunuz mu? Aa, ölüyorum. Allah. Tamam, ben bunu saldırmam zaten. Hatta da ölmüşsündür yani. Yani. Değil mi? Siz dövülmeye mi hazırlanıyordunuz? Ay benim yavrularıma bak. Sen kimi dövüyorsun lan? Oy, can mı battı size? Oy yavrum. Çok yazık olmuş. Arkadaşın öldü. Ben oğlum ben seni öldürürüm lan. Ben seni de öldürürüm. <laughs> Ne yapalım lan? Oy. Tek de camı kırıyorum. Ne yapalım? Şimdi. Dur ona gelmesin ha. Bir zıpladım mı? İkisini bir... Oğlum. Lan nasıl ölmedin sen ondan? Ya bugüne kadar ondan sağ turtulan olmadı. Arkadaşlar. Bunlar beni aşar. Bam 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 bam. Oy! Görüyorsunuz mu Baba Prodi'yi? Allah. Bam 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 bam. Bu Baba Pro tekniğim benim. Özel. Kardeş. Yapamazsın deme. Kafana koyduğun her şeye başa. Carasın ama sen dışında lan öyle oğlum. Ne yaptın? Lan kardeş. Neyse. Şöyle. La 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 la. Neyse lan. He, bu abiler karşılıyordu bize. Dırra. Dur. Dur, nasıl zıplıyorum?
Neyse hepsini öldürürüm işte ben böyle. Ne oldu lan tipsiz herifler. 7 dakika sonra tur bitiyormuş. E biz de ne yapıyoruz? Aha tur bitti. Masavat. Hiçbir şey anlamadım ya. Hiç. İngilizcem biraz tıttır. Aha zombi modu. Pompalı. Dur lan şu reklamlılardan. Ben beğendiğimi alayım. Şuna ben reklamlı alıyorum. Arkadaşlar fark ettim ki internet yokmuş. O yüzden alamıyorum. Bu arada bunlar da hiç fena değil ha. Dur şimdi. Ben bu robotu istiyorum. Bana bu robotu verin. Oy. E bir de bizim silahımız vardı. Oy bak görüyorsunuz mu? Şarjım bitiyor lan. Neyse şarjımız 5 ama bizim yüreğimizde olan sevinç öyle biter. Ben ne diyorum ya? Bu turlar kısaymış. 3 dakika. Bam. Bence bayağı iyi bu. Lan ısırıldım. Lan zombilerin kafasında tırıldı. Bak bunu içmeyeceğim, acaba ne olacak? Acaba zombiye falan mı dönüşeceğim? Lan yeşil oluyor. Dur hiç içmeyeceğim. Ama bu sefer mecbur içeceğim.
Yani mecbur içmem gerekiyordu. Aa bak, bu arada eksi olmadı. Neyse boş ver. Oy. Uy. Uf mu oldu lan? Aa, uf olmuş. Yazık sana. Gel lan buraya. Ben bu turu bitiremem ki. Haydi bay bay kardeş. Ama benim silahım falan da yok ya. Abi zombiler niye tek yemiyor? <laughs> Pam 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 pam. Adam üstte doğdu. Neyse bu burada kalır. O zaman biz çıkalım ya. Attır. O zaman arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.